Şimdi esasen her şey ona bağlı. İnsanın gönlünde Allah'ın sevgisi, sevdası hakim olunca siz düşünün ki bütün bireylerde hak sevgisi hakimdir. Yani toplumu meydana getiren fertlerin gönüllerinde Allah sevgisi vardır. Onları siz maddi kalıbını çıkardığınız zaman, yani ruhları böyle müşahhas hale getirin, hepsi sevgiden ibaret olur. Yani o toplumda sevgi hakim olur. Onun için biz geçmişte bu toplumları hikaye değil, yaşadık, kurduk bu toplumları. O bakımdan biz mazimizle övünüyoruz. O bakımdan bizim geçmişimizde hırsızlık bir mahallede kesinlikle bir yıl geçerdi, hatta yıllar geçerdi. Olmazdı. Vilayetlerde olmazdı. Osmanlı tarihini okuyun, Selçuklu tarihini okuyun, hepsi arşivlerde her şeyle beraber ortada. Onun için olmazdı.